Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz Umutcan?
Lan! Bir dakika.
Umut ne oynuyoruz bugün?
yirmi dört saat balkonda kalma.
Saat balkona kalmak videosu çekeceğiz. Niye arkadaşlar? Çünkü e, dolu videolar çekeceğiz mi, çekmeyecek miyiz? Sonra göreceğiz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar geçtik şimdi. Şimdi, şimdi kal yirmi dört saat arkadaşlar.
Lan namaza oturdum.
Allah. Namaza oturduk arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar böyle yapacağız. Siz olsanız hangi videolar çekerdiniz? Yorumlara yazın. Bakın. Son, son, sonra da e, şey yapıyoruz arkadaşlar. E, Umutcan neye bakıyor? Size göstereyim arkadaşlar.
İki mal bizim dama çıkmış.
İki mal, bu mallar bizim dama çıkmış, onların damasına çıkmış o yüzden arkadaşlar.
Çıkmayın lan.
Öyle bak. Göstereyim size. Tam şu an o yüzden bakıyorlar.
İşte Allah böyle insanların belasını versin.
Allah. Arkadaşlar. Şimdi saat kalacağız. Bak. Arkadaşlar arkadaş şey bir şey diyeyim.
Eller sınır.
Arkadaşlar eğer e, Umut bana bir şey diyecek. Öyle bak.
Sınırsız yapak.
Sınırsız yapacağız arkadaşlar. O yüzden e, siz de videomuza benim kanalıma abone olmayı unutmayın. E, yirmi dokuz yirmi sekiz aboneyiz. O yüzden
otuz abo otuz abone olmak için biraz çalışmamız lazım.
doğru arkadaşlar, çalışıyorum o yüzden. Sizin için her şeyi yaptım ya.
Yapıyoruz, beğeni gelmiyor.
Niye arkadaşlar yorumda?
Benim kendi kanalım var. O kadar veriyorum veriyorum. Eskiden çok beğeniyordunuz. Beğeniyordunuz da beğeniyordunuz.
Allah Allah.
Bir ara Yılmaz Demirel'e video çekmiştik hatta. Örümcek yemiştim, bir şey olmuştu işte. Bundan dolayı abone oldum. Yoksa benim de bir kanalımda bir şey, bir bok çıkmazdı.
Eyvallah arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, bir tane lanetli çocuğu yakalamış. E, nedir yakalamış işte, o yüzden.
Yoksa kanalımda bir bok çıkmaz ha.
He bir bir bot <laughs> doğru. Arkadaşlar sınır, siz sınırsız biliyorsanız yorumlara yazın. Ben sizin için o kadar uğraştım.
Video nasıl güzel çekildiğini de yorumlara yazın kanalı olanlar. Bir şey anlatın bize çekek. Mesela korku videosu. Yazın. Huggy Wuggy olur.
Arkadaşlar arkadaşlar akşam lanetli e, şeyi yakalayacağım ben. Nedir o, o lanetli çocuğunu yakalayacağım. Onu öldüreceğim. Değil mi?
Evet.
Onu yakalamazsam benim adım Yılmaz değildir, değil mi Umut? Allah.
Telefon, tableti dışarı getireceğim mi?
Tir.
Vereceğim, onu yakalayacağım, evime getireceğim.
Ben sorguladım.
Ben arkadaşlar ben bunu bahçeye koyacağım, bahçede öldüreceğim değil mi?
Sorguladığım kişi de Baran'dı.
Bahçeye koyacağım. Ha, şimdi Umut tutacak ben.
Baran bu. Benim kanalımda Umutcan ara kanalımı biliyorsunuz, bu Baran. Ben bu gece çöpe onu yalatacağım. Çünkü hak ediyor dedim ya. Bir daha dışarı çıkarsa yalatırım.
O yüzden hala evde arkadaşlar.
Şu an
Hala evde onu göreceğiz bunları da. O yüzden arkadaşlar e, o yüzden ben bu Baran diyen çocuk var ya nedir? O çok yaramaz vallahi. Dedim. Ee, arkadaşlar tam şu an bir şey diyeceğim size. Bir tane bir, size gösterdiğim bir tane ev lanetli diye. O yüzden o ev lanetli. Cam kırmızı arkadaşım diyor. Bellidir ya. Aha kuzenime diyorum o ev lanetli mi? Diyor diyorum he diyor çocuk da anlamıyor ya. Sen konuş ya bari. Ben, ben buraya bakıyorum.
Joe. O ne lan?
Kitap sınırsız. Bunlar her şeyi bulabiliyor.
Sosyal bilgiler beşinci sınıf. Ver bir. Ben zaten bu sene beşe geçiyorum.
Sen he Allah.
Hmm, sosyal bilgilerimde bunlar olacak.
Allah.
Hmm. E bu kolaymış lan. Hepsi yazdı. E bizim hoca da yazdırmasa iyi olur. Lan yirmi dokuz abone olmuşuz. kırk abone olsa sevinirim.
Arkadaşlar. Ben, ben valla ben bunu çözeceğim. Böyle sizinle konuşsam valla ben uğraşamam.
Sü.
Ben burada ne buluyorum söyleyeyim mi? Ben buradan her şeyi bulacağım. Gideceğim videolar.
Kaça geçiyorsun sen?
Ben üçe
Ee, sen orada nasıl okuyacaksın?
aşağıda aşağıda bir tane e, ay, kuzenim kuzenim var bir e, e, onların şeyine bakıyorum.
Fotoğraflara bakıyor.
Arkadaş adı Doğan.
Su.
Kuzenim benim.
Ben beşinci sınıfa bu sene geçeceğim. Takdir.
Ben üçe geçeceğim.
Ben ben dördüncü sınıfta iki dönemim de iki. Birinci dönem bir de ikinci dönemim full takdirle geçtim. Başarılarıma dolayı bir kardeşim de bir belge almış, ona söylemeyeyim.
Oha oha bu ne?
Sikim belgesi.
Bu ne lan?
El Cezeri bu.
Ben çözerim mi? Bu ne lan? İki defa gördüm bunu.
Ben bunu üçüncü sınıftayken gördüm lan.
Valla de.
Sen bilmiyorsun, fen bilginin en başında.
Ben bundan her şeyi öğreniyorum.
Ohe, bunlar, bu sorular kolay la. Kolay git, şaka yaptım. Bir nokta. Bilgisayarın anti.
Aha, top attılar lan.
Ar Dur arkadaşlar.
Bahçede top oynanmaz lan. Bilerek de atıyorsunuz.
İşte, arkadaşlar biz bu
Çünkü maşallah arkadaşlar beni bırakın, ben gideceğim oraya. Ve size görüşürüz. Ben birazdan gelirim.
arkadaşlar ben sizle konuşayım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunlar çok zor bazen. Ben şey geçtim. Ee, Umutcan bu şey geçti lan. Tamam. Oha, bana bir tane <laughs> bir şey geldi arkadaşlar. Tim Sağlık Bankacılığı odasına kadar. Evet. Gitti gitti Umut. Arkadaşlar bu Elif Nazgil'i öldüreceğim ya. Asal da öldürmemi. Arkadaşlar ben ben bununla uğraşana kadar ben bunu izledim. Hele size bir şey anlat. Arkadaşlar siz olsaydınız e, ne yapardınız, yorumlara yazın. Saçım uzamış ya. Birazcık arkadaşlar, o yüzden şey yapamam. Arkadaşlar e, siz bunlarla şey yaparsanız da şey yapın. Benim oynadığım bir şey yapın. Ayak sesi geldi. Umut! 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 Ayak sesi geldi ha. Arkadaşlar. Umut! Umut! E, o evde ses geldi ha. Evin içinde ses geldi. Bak orada orada. Orada saklandılar. Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam buraya. Namazı buraya gidelim. Arkadaşlar. Namaz kılacağız. Arkadaşlar. Hemen nasıl hemen şey yapacağız. Arkadaşlar baskını de saat videosu çekiyoruz biliyorsunuz. Yok. O kadar bekledik ha. Olmadı. Arkadaşlar tam şu tarafına bakacağım. Dur. Arkadaşlar ben, ben bunu çek. Evet, dur dur ben bir şey yazayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Sen şu an ne, bir, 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 bir şey biliyor musunuz ya? Ee, niye eşini söyleyeyim mi? O bir tane eski arkadaşımdı bu, o kız. O yüzden ki gerizekalının tekidir bu. Hiç ondan uzaklaşın. Tamam mı? Bizim mahallede. Ondan onu sevmiyor zaten. Daha bir şey bilmiyor bence. Zaten bir şey yap o bilse de şaşırırım zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar akşam bir video atacağım. O videoyu izleyin. Ee, akşam dolu video atacağım. O videoları yarına kadar izleyemezsiniz. O yüzden siz diyeceksiniz. Bu ne? Güzelmiş ya, abone olun diyeceksiniz de neyse. Bir tıkladığınızda söz veriyorum. Söz verdim bak. O yüzden siz inanmadıysanız akşam görün. Akşam gördüğünüzde şaşıracaksınız. Ben burada bir sayfalara bakanlar arkadaşlar, siz de beni bekleyin. Ne oldu arkadaşlar az önce? Kişi sayısı beş eksi bir. Ne? Tamam arkadaşlar. Götürmüyor. Geliyor arkadaşlar. Hemen bekleyin. Bir arkadaşlar. Üç, iki. Arkadaşlar geldi. Ee, iki saattir beklemedim ha. Bu sene gördüm. Kapat. Ee, video gördüm. Can da burada ya, ne yapıyor? Ah, hadi lan bir konuş, ben zaten sen iki saattir okuyamam. Ah. Sen kağıt gerekmiyor lan.
Bu kağıt gerekiyor mu?
Kalem gerekiyor ama bana.
Bu başkan kim? Bu başkan mı? Bu. Bu adam.
O Aziz Sancar.
Bu Sancar mı? Başkan mı?
Al sana.
Ed. Edin.
Y E K N.
He Edne.
Hayır lan.
Eymen Nail Işık. Arkadaşlar bunu bir bilenler yoruma yazsınlar.
Bizim şeye gelen.
Bir de E var. Arkadaşlar sen konuş da bana böyle. Ben buralara bakıyorum.
Hatırlarsanız ben lan namazda oturma, oturma, otur.
Oturmadım, buraya koydum.
<laughs>
Durun ya.
Koydum düştü. YouTube'da YouTube'da Berke Kafa'yı izleyenler varsa yorumlara yazın.
He belki kafama arkadaşlar bunu diyorlardı. Bana küçük ver. Ah ah.
Bu yeşil uzaylı bölümünü izleyin. Çok komik. Bir de John Park'a.
Ne diyordu adam? Diyor, onun Türk Türkçeni söylüyor.
Ya söyleyemem. Küçük şiir beni ver bana. Ah, ah, küçük şiir. Ya siz kendiniz izleyin açın da bize sormayın.
He, bize sormayın arkadaşlar. Siz kendiniz bilin. Ne demişler? Herkes kendisini bilecek.
Aziz Sancar Nobel ödülünü almış ha.
Hadi sana. Anladın? Bana bir küçük bir şey ver. Ah ah. Bana küçük bir şey ver.
Bak gördüğünüz kalemi. Bak bu elimden çıkartacağım. Dur lan.
Hı. Kalemi versene kalem.
Heh. Dur. Gördüğünüz ben sihirbazım arkadaşlar.
Nerede? Arkadaşlar bu şey var ya. Ben bunu hep her zaman yapıyorum.
Bakın kalemi koydum. Üzerinde yok.
Oha.
İksiri yapayım bakın. Bediran! Bedo'yu çağırsana mı?
Tamam arkadaşlar, ben arkadaşıma çağırın geliyorum. üç, iki.
Devam et, devam et.
Arkadaşlar ben geldim. Bediran! Gelmiyor çocuk. Ha çocuk duymuyor.
Bari dur ben çağırırım. Bekle birisi geçiyor. Ömer! Ömer! Yılmaz Göl'deyiz, gel.
Video izliyoruz oğlum.
Gel video çekiyoruz.
Arkadaşlar bir de arkadaşım gelecek, hemen onu da çağırayım. üç, iki, bir. Arkadaşlar arkadaşım geldi Ömer. Buraya bak lan oraya. Heh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalem.
Kalem.
Bakın.
Arkadaşlar siz konuşun bana, ben ben sokudum, ben buna bakayım.
Oha oha, Türkiye Türkiye.
Bu diyelim böyle.
Bu, bu adam aa Mehmet Akif Ersoy değil mi bu?
Ee bilmiyoruz. Diyelim bu böyle. Bakın. Diyelim gördüğünüz gibi bu böyle.
Sorular çıkıyor ya, bu ne ya arkadaş?
Bakın yok.
Hipokrat.
Bak.
O Ömer.
Şimdi buradan Ömer'in burasında çıktı.
Hipokrat.
Ömer gel bir. Çocuğun burasından çıktı. Parçası.
Oğlum sen bu sihirleri nereden biliyorsun oğlum? Biliyorsun.
Şimdi size bir şey daha göstereceğim.
Bunu biliyor musun lan? Bunu biliyor.
Lan. Hı, tamam.
Sen biliyorsun bak.
Bakın.
Bak Galile.
Arkadaşlar bu parmak. Bak şimdi bunu arkadan yok edeceğim.
Bak Galileo Galile temsili. Oh, bitirdim.
Gördüğünüz gibi sihirbazlık parmak gözükmüyor. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar bir daha gitsene lan.
Bak halbuki böyle.
Görmedim.
Ama yok edeceğim şimdi. Bakın.
Arkadaşlar seyirci çok güzel.
Gördüğünüz gibi sihir gözükmüyor.
Böyle gözükmüyor tabii oğlum.
Güzel değil mi?
Güzel la. Ben yapayım belki olacak mı? Bak arkadaşlar tam arkadaşlar bak çok iyi de ben yapacağım.
Evet. Bak Ömer böyle aslında. Bak böyle yapıyorsun ya bak. Oo buldum gerçeğini. Arkadaşlar buldum.
Arkadaşlar bak. Bak çok iyi de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yok oldu. Lan alttan gözüküyor.
Sanki de. Arkadaşlar ee, bir şey değil mi? Bu gerizekalı benden hoşlanıyor.
Hasan! Sana Hasan selamı var.
Bak kamerayı gözüktüreceğim.
Yılmaz sana Hasan'ın selamı var.
Hangi Hasan? Kuru Hasan.
Sana. Kuru Hasan diye sana bas.
İç.
Hasan de ki hangi Hasan de sana su, su vereyim. Ha, sana basan.
Hangi Hasan?
Bak suyu fışkırtmadın hiç. Sevaptır ha.
Ben. Arkadaşlar bir şey değil mi? Aslında ben bu kalemi nasıl yok edeceğimi iyi biliyorum. Bak ben şimdi ben şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu kursi bunu örtüde bir tane şey bak. Şimdi
Oğlum bu bisikleti çalar.
Ne? Ya ya ne bir tane çocuk su içmiş, izin verdim. Ne? İyi. Bak arkadaşlar çok iyi izleyin. Hoppala. Çok güzel sihirbaz değil mi ben? Nenem ne burada yenge? Dur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik. Saniye bitiyor. Baba kaç dakika arkadaşlar göstereyim.
Beşte bitiyor.
Beşte. Doğru. Beşte biter.
Argida. Ne yapıyorsun lan?
İn lan oğlum.
Oğlum.
Geliyor. Mustafa. Bombastot. Bombastok. Tıbut.
Benim kanalıma, Yılmaz'ın kanalıma yazın.
İkimizinki de ya. Ya da doğru.
Yorumlara yazarım la.
Yazın yorumlar.
Kanalımı görmeyenler yorum yazacağım.
Arkadaşlar bak ben sizinle o kadar dolu video attım.
Yorumda görebilirsiniz. Umutcan Ara.
yüz otuz sekiz tane attım. Arkadaşlar konuşun lan birazcık. Konuş konuş.
Aşama.
Tamam sen konuş lan.
Ben yaklaşamam.
Küserim ha. Valla bir tekme vurdururum arkadaşlar. O bana gelmezse ben buna vuracağım. Abone ol. Abone gelmiyorsa ben vuracağım buna. E. Abone atarsan ben buna vururum.
Bak yüz bin like gelirsem yemin ederim ki ne var lan?
Ne dedin? Arkadaşlar piknik de yapacağız ha.
Piknik yapmayacağım. Zaten yarın değil öbür gün taşınacağım arkadaşlar.
Hayır ben şimdi...
Ve yine evimin videosunu çekerim.
Ya arkadaşlar bizim aşağıda bir kişi taşınıyor. Onlarınkini de göstereceğim. Aşağıda bir kişi taşınıyor. Halay mı çekiyor lan? Aha.
Düğün oluyor.
Ne bakıyorsan niye konuşmuyorsun ya? Arkadaşlar ben konuşuyorum. Bu ikisi konuşmuyor. Arkadaşlar bu sana da kanal açalım mı? Arkadaşlar bunun annesi kızar, annesi kızgın. Ben bunun annesine tüküreyim. Benim annem hiç kızgın değil. Şaka yaptım lan. Şöyle günah arkadaşlar. Bak hiç çık çık. Lan ne yapıyorsun?
Hayır.
Arkadaşlar şey ve arkadaşlar şey yaptı. <laughs> Benim.